Herkese merhaba. İçinden programında tekrar bir aradayız. Ben Mahmut Boynudelik ve Koray Doğan Urbarlı. Bu hafta muhalefetin stratejisini konuşacağız. Daha doğrusu muhalefetin bir stratejisi var mı yok mu onu konuşacağız. Geçtiğimiz haftalarda AKP iktidarının bir stratejisinin olmadığını anlatmaya çalışmıştık dilimiz döndüğü kadarıyla. Bu hafta sıra muhalefete geldi. Koray, sen yakından takip ediyorsun. Kamuoyu araştırma şirketlerinin yaptığı son anketlerde AKP'nin oy oranında belli bir düşüş var galiba. Bu AKP'den kopan oylar sence nereye gidiyor? Var mı böyle gözle görülebilecek bir sonuç?
Herkese merhaba. Ben de merhaba diyeyim. Şimdi konuştuğumuz bir anket var. Gerçi burada şu an çok küçük gözüküyor sanırım. Metropol'ün araştırması. Bir saniye, ben bunu biraz daha büyük bir hale getirmeye çalışayım. Metropol'ün araştırmasını almamızın sebebi şu, yani Metropol'ün böyle en doğru, en kesin sonuçları bulması değil. Metropol belli bir düzen içerisinde bu araştırmayı yapıyor ve en azından kendi içerisinde bir hata payı var diyebiliriz. O yüzden de Metropol'ün araştırmasını alıyoruz. Şey olarak bir şimdi daha iyi oldu. Bir baz olarak burada Şubat'tan Haziran'a kadar aslında AKP'nin bir oy düşüşü olduğunu görüyoruz. Bunu zaten konuşmamızın sebebi de birazcık daha önce senin de söylediğin gibi abi, bu AKP'nin çıkış stratejisinin olup olmamasını konuşmamızın sebebi de aynı. Yani oylar düşüyor ve oylar nereye gidiyor gibi bir durum var. Burada şimdi bir kere şu var. AKP'den bir %3,5 gibi bir oy kaybı var. Aynı zamanda MHP'den de bir oy kaybı gözüküyor. Fakat mesela İYİ Parti'nin oyları değişmiyor. HDP'nin oylarında çok ufak bir artış var. Esas olarak daha önce de yine bu programlarda konu ettiğimiz Deva ve Gelecek Partisi'ne doğru bir kayış var. Yani muhalefet ve tabii CHP'de doğru bir kayış var. Yani 20.07'den 24'e çıkmış gibi bir durum var. Bu arada benim sesim geliyor mu sana?
Biraz parazitli de olsa geliyor Koray.
Yani bu şeyi bir türlü internet problemini iki programdır halledemedim burada ama bir daha olmayacak, onu söyleyebilirim. Yani şu an bir saniye.
YouTube'da da galiba bir sorun var. O yüzden bir taraftan ona bakıyorum da. Yani istersen buradan abi sen <laughs> devam et. Ben şu şeye bir bakayım. Çünkü sıkıntı var gibi.
Peki, yani aslında bu herkesin bir parça bildiği bir şey. AKP'den bir çözülüş var, bir kopuş var. Bu kopuş nereye kadar sürer tabii onu bilemiyoruz. Bu kopuşun ama yönlendiği belli bir adres yok. Belki kararsızlar kümesi yükseliyor. Ama AKP'den kopuşların AKP'ye geri dönme garantisini de kimse veremez. Yani bir müddet sonra AKP tekrar kaybettiği veyahut da kaybetmiş gibi göründüğü oyları tekrar konsolide edebilir. Bu büyük ölçüde muhalefetin bir stratejisi olup olmamasına bağlı bana kalırsa. Şimdi sorun şu, AKP bir hikaye yarattı, bir hikayeyi inandırdı bütün toplumu ve muhalefet partileri de bu hikayeyi çok fazla sorgulamadan, daha önemlisi onun yerine yeni bir hikaye koymadan bekleyerek muhalefetin puan kaybetmesi, iktidarın puan kaybetmesini bekliyor. Sanki iktidardan kopacak bütün puanlar otomatik olarak kendilerine yazılacakmış gibi. Şimdi önce şeyi sorgulamak lazım. Yani bu AKP'nin hikayesi, AKP'nin bütün topluma inandırdığı hikaye acaba gerçekten inanılacak bir hikaye mi? Bu hikaye nedir? Bu hikaye çok basit. Özellikle Covid sürecinde bir slogan attılar ortaya. Biz bize yeteriz Türkiye'm diyerekten. Bunu bütün mecralarda kullandılar. İşte yardım kampanyaları düzenlediler. Bu bir taraftan bana kalırsa çok tehlikeli bir sürece işaret ediyor. Yani Türkiye'nin içine kapanmasını, tekrar kabuğuna çekilmesine talep eden bir şey, bu durumu işaret eden bir şey. Yani biz dış dünyayla bağlarımızı kopartarak da mutlu mesut yaşamaya devam ederiz diyebilen bir hikaye. Bu hikayeyi ben muhalefet partilerinin ciddi bir itiraz getirdiklerini görmedim. Hani bırakın yerine yeni bir hikaye koymaya çalışmayı, bu hikayeyi bile sorgulamıyorlar. Oysa bu hikaye parçalanması en kolay olan hikayelerden bir tanesi AKP tarihinde. Yani AKP'nin zaten sorunlarından bir tanesi de söyleyecek lafının artık kalmaması, inandırıcılığını yitirmesiydi toplumda. Tabii bu ancak karşı taraftan bir parçalama olursa söz konusu olabilecek bir şey. Şimdi AKP diyor ki biz bize yeteriz. Bir taraftan da tabii IBAN numaraları gönderip bize yardım edin diyor. Onu geçelim bir kalem. Ama muhalefet en azından şunu söyleyebilir. Saman ithal etmek zorunda kalan bir ülke nasıl kendine yeterli olabilir diye. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti artık vatandaşlığını açık artırmayla satışa çıkarttı. Yani eskiden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almak öyle çok kolay bir şey değildi. İşte ırksal temeller aranıyordu, Türkçe bilmek gerekiyordu, bir Türk ana babadan doğmak gerekiyordu falan filan. Yani öyle kolay bir şey değildi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Fakat bunu Ekonomik zorluklarla önce 1 milyon dolara çıkarttılar pazara. Fakat 1 milyon dolara yeteri kadar müşteri bulamayınca biraz da iç piyasanın zorlamasıyla şimdi 250 bin dolar veren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oluyor. Bunlar Rus olabilir, Çinli olabilir, İranlı olabilir, Suriyeli olabilir veyahut da adını sanını bilemediğimiz bazı ülkeler bile olabilir. Yeter ki 250 bin doları versinler. Şimdi 250 bin dolara vatandaşlık satan bir ülkenin vatandaşlığını açık artırmaya çıkartan bir ülkenin biz bize yeteriz demesi zaten yeteri kadar saçma bir durum. Bu hikayenin ne kadar tabanının olmadığını, gerçeklikle alakası olmadığını gösteriyor. Kaldı ki bu biz bize yeteriz meselesi biraz bana 12 Eylül öncesini hatırlatıyor. Biliyorsun 12 Eylül öncesinde 24 Ocak kararlarına kadar Özal'ın DPT müsteşarıyken ortaya attığı 24 Ocak kararlarına kadar bu Türkiye'nin resmi politikasıydı. İçine kapanık bir Türkiye, ithal ikameci bir sistemle gümrük duvarlarını yükseltmişti. İşte döviz kontrol altındaydı. Yurt dışına çıkışlar bile, yani vatandaşların yurt dışına çıkışları bile en son 3 senede bire indirgenmişti falan. Fakat sonra 24 Ocak kararlarından sonra ki hemen arkasından zaten bildiğin gibi 12 Eylül ihtilali geldi. Bu kararı bu kararları hakkıyla uygulamak için Türkiye'nin dünyaya açılma, dünyayla birleşme, bütünleşme süreci geldi. Şimdi bu 40 senelik sürecin gerisine mi düşüyoruz? Bu süreçte Türkiye'de yapısal büyük bir değişim yaşandı. Yine aynı dönemde dünyada egemen olan neoliberal anlayışla da örtüşen bir arayıştı bu 24 Ocak kararları. Ve bunun sonucu olarak işte en iyi bildiğimiz Avrupa Birliği ile yakınlaşma, Avrupa Birliği ile bütünleşme çabaları falan geldi. Şimdi bütün bunları anladığımız kadarıyla geri tepiyoruz. Hatta daha da geri gidiyoruz. Biz bir taraftan işte 250 bin dolara vatandaşlığımızı açık artırmaya çıkartırken alabileceğimiz bazı kaynakları kullanmıyoruz. Bir takım ideolojik kaygılarla. Yani 1947 senesinde ortağı olduğumuz IMF'ten biz mesela kredi almıyoruz. Neden kredi almıyoruz? Bu paraya ihtiyacımız olmadığı için mi? Yoksa yurt dışından daha sağlam kaynaklar bulduğumuz için mi? Hayır, Türkiye'nin aşağı yukarı 470 milyar dolar dış borcu var. Sadece 2020 senesi içerisinde 170 milyar doları geri çevirmek zorunda. Bu da gayri safi yurt içi milli hasılanın %23'üne tekabül eden müthiş bir rakam. Yani Türk yurt içinde üretilen her 4 liranın 1 lirası aslında Türkiye'nin dış borç ödemesine gitmek zorunda. Böyle bir ortamda biz bize yeteriz diye ortaya çıkmak kitlelere nasıl inandırıcı geliyor? İnsanlar nasıl bu hikayenin peşine takılıyorlar? Bunu biraz muhalefetin bu hikayeyi sorgulamamasında aramak lazım. Çünkü bu dışa kapanık Türkiye anladığım kadarıyla muhalefet partilerinin birçoğunu da çok fazla rahatsız etmiyor. Dolayısıyla bu hikayeyi sorgulamak için, bu hikayenin anlamsızlığını sergilemek için pek de bir şeyler yaptıkları söylenemez. Şimdi, oysa bir muhalefet grubunun, bu parti olabilir veyahut da blok olabilir, koalisyon olabilir, iktidar olabilmesi için önce fikri düzeyde bir mücadele yürütmesi lazım. Yani bir başka türlü bir hikayenin mümkün olduğunu, var olan hikayeyi yemeyeceklerini, farklı bir hikaye olursa toplumun daha refah içerisinde, daha huzur içerisinde, daha barış içerisinde yaşayacağını toplumu inandırması lazım. Bu da biz bize yeterizle olmuyor. Dolayısıyla farklı bir hikaye ne olabilir? Bu farklı hikayeyi muhalefet ortak bir şeyde acaba üretebilir mi? Ve o doğrultuda ilerleyebilirler mi? Şunu Koray, senin bağlantın ne durumda? Ben böyle aldım başına gidiyorum ama.
Geliyorsa sesim bağlanmış durumdayım. Yani ben yayındayım da sürekli bir gidip geliyor.
Ha, okey, tamam. <laughs>
O konuda sıkıntı olabiliyor bazen.
Tamam. Monoloğa dönmesin. İstiyorsan sen biraz, yani muhalefetin stratejisi ne olmalı bu anlattığım hikayede?
Tamam.
Yani biz bize yetmeyeceğimiz anlaşılıyor. Yetersek de bu iyi bir duruma işaret etmiyor demektir.
Yani muhalefet bana kalırsa şu an şu durumda kendine bir soru sormuş durumda ve şu soruda, yani muhalefet olarak biz iktidarın yaptıklarına karşı çıkarak mı muhalefet edelim, yoksa muhalefet olarak biz onun yerine geçmek isteyerek mi muhalefet edelim? Böyle bir durum var bana kalırsa ve bu ikisini birbirinden çok fazla ayırmış durumdalar. Bu da bize bir garip geliyor. Yani neler neler oluyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu Ayasofya kararına ve Ayasofya kararından sonra söylenen sözlere karşı hiç tepki vermemesi gibi bir şey aslında eşyanın tabiatına aykırı bir durum. Yani onun mutlaka işte kurucusuna, ülkenin kurucusuna ve kendi partisinin kurucusuna edilen işte ihanet, hakareti denebilir, suçlaması denebilir, ihanetle suçlandı ve tek kelime edilmedi. Öyle bir durum var. Fakat şu an bu başkanlık sistemi dediğimiz sistem aslında çok enteresan bir durum. Yani şu an 50+1'i bulanın kazanması durumu bir kere tüm partileri ideallerinden uzaklaştırıyor ve bu bize alışmadığımız bir durumu gösteriyor. O bence önemli bir şey. Bir de Bu 50+1 aslında AKP'nin de bir taraftan işine gelen bir taraftan işine gelmeyen bir durum. Çünkü işte ilk AKP iktidara geldiğinde hatırlıyoruz. %34 oy almıştı. Meclisin %66'sını ele geçirmişti. İYİ Parti barajı geçmişti. Fakat şu anda %34 oy almak demek hiçbir şey demek. O yüzden de zaten AKP sürekli koalisyonlarla iktidarını sürdürmeye çalışıyor. Yani şu anda bir işte AKP, MHP, işte Vatan Partisi, Büyük Birlik Partisi ve belki işte bu Yeniden Refah Partisi falan diye, yani sadece 15 yaşında kızların evlendirilmesiyle ilgili görüşünü açıklayan bir parti var ya, o partinin böyle bir şey var, ittifakı var gibi duruyor.
Büyük bile.
O yüzden de yani 50+1 zorunluluğunu ortaya koymak aslında hem muhalefeti hem iktidarın içinden çıkılmaz bir hale soktu. Biz de o yüzden bir muhalefetin stratejisi, bir iktidarın stratejisini onu konuşuyoruz şu anda. Çünkü gerçekten de çok ilginç bir durum. Yani bir HDP ile İYİ Parti'yi, CHP ile Saadet Partisi'ni aynı potada eritmek gerekiyor. Hani bu hikaye yazmak gerek dedin ya, yani o hikayede hakikaten öyle bir hikaye olması gerekiyor. Hem bir CHP seçmeni memnun olacak bu hikayeden, hem bir Saadet Partisi seçmeni memnun olacak, hem HDP'li memnun olacak, hem İYİ Partili memnun olacak. O da çok tabii
Sadece memnun olmakla kalmayacak, karşı da çıkmayacaklar.
ikna olacaklar, oy kullanacaklar. Yani bu İstanbul seçimlerinde oldu. Ankara seçimlerinde kısmen oldu. Ankara'da öyle HDP'nin çok büyük oy oranı olmadığı için daha kısmen oldu. Ama oldu. Bir şekilde oluyor. Ya da İzmir'de işte, CHP çok baskın olduğu için çok fazla hikayeye diğer motifleri katmaya gerek duymadı denebilir. Şimdi burada da elimizde muhalefet olarak 2-3 blok var aslında bakılırsa. Yani bir CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti'nin oluşturduğu bir Millet İttifakı var. Onun yanında yeni kurulan Deva Partisi, Gelecek Partisi'nin bir blok olarak duruyor. Ne yapacakları belli değil. HDP var. Yani HDP çok ilginç aslında. Yani hep şey üzerinde bu kadar konuşulan bir parti, sürekli baskı gören bir parti. Yani şöyle düşün. En parlak kadroları tırpanlandı. Sonra yerine bir grup daha geçti. Onlar tırparlandı. Sonra tekrar bir parlak grup geçti. Onlar tırparlandı. Şu an elde kalanlar bunlar ve ona rağmen %10'un üzerindeler. Bu da çok
Ve de en diri muhalefeti yapıyorlar aslında.
ve en diri muhalefeti yapıyorlar. Yani sokakla bağları en güçlü muhalefeti yapıyorlar. İşte kitlesiyle belki en güçlü muhalefeti yapıyorlar. O anlamda enteresan. Bir de tabii bir uluslararası mücadelenin içerisinde görüyorlar kendilerini. Yani HDP'nin ana tabanı olan Kürt hareketi uluslararası bir mücadelenin içinde görüyor. Uluslararası mücadele aslında siyaset değil, tamamen silah üzerine dönen bir mücadele. Yani şu an Kuzey Irak'ta veya işte Kuzey Suriye'de öyle bir siyaset falan filan yok. Bayağı işte bakarsanız uçaklar bombalıyor, savaş, IŞİD falan yani mücadele edilen yapı da bu. Bu çok ilginç. Yani HDP'nin bu durumu oyların düşmemesi düşündüğümüzde çok enteresan. Orada bir soru çıkıyor. Bu Millet İttifakı'yla HDP'nin ikinci tura kalmadan bir beraberliği olabilir mi? Tabii işin içinde Deva ve Gelecek Partisi de girince iyice hikaye çok oluyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben de o kadar büyük bir sorun olacağını zannetmiyorum. Yeter ki bazı kurallara riayet etsinler, fazla zorlamasınlar oyunun kurallarını. Şimdi burada mesele şu, bir hikaye yazmaları gerekiyor dedik. Ama ortak bir metin yazmak dört kişi arasında bile çok zor bir şeydir. Yani sen de biliyorsun bizim sivil toplum hareketlerinde veya siyasi hareketlerde bir bildiri yazarken bile birden fazla kalem oynuyorsa ortalıkta ortak bir metin üretmek çok zor bir şey. Burada da önce bu muhalefet bloku dediğimiz işte Millet Partisi ve onun potansiyel ortakları, yandaşlarını asgari müştereklerde nasıl birleştiririz sorusu. Bu asgari müşterek ne olmalıdır? Bence bunun üzerinde gitmeleri lazım. Ama bu gidecekleri soyut bir kavram üzerinden olmamalı. Yani oturup sadece...
Benim mesela burada net bir cevabım var. Hani asgari müşterek ne olmalı? Parlamenter demokrasiye dönülmesi. Ya bu aslında AKP içinde bir grubun destekleyebileceği ve AKP'yi kurtaracak bir şey birazcık.
Ama şimdi
Çünkü olası bir seçimde AKP'nin tamamen silinmesi de mümkün. Yani 50+1 bulamayanın silinmesi mümkün. Bu kadar uzun süre iktidarda ve kaynakları alarak büyümeye alışmış bir yapının onu kaybetmesi, onun silinmesi demektir. Ama parlamenter sistemde AKP her zaman ana muhalefet partisi olarak uzun yıllar kendini bulabilir.
Koray, bu bir strateji olarak doğru bir şeydir, hedeftir. Ama bu AKP'den kaçan oyları kendilerine toplamak için yeterli bir şey mi emin değilim. Yani orada daha ekonomik kaygıları, daha örselenmiş hukukun nasıl tamir edileceği, çevre tahribatının nasıl giderileceği, işte uluslararası ilişkilerin nasıl tamir edileceği gibi bir takım sorulara cevap bulmak zorundayız. Yani parlamenter sisteme gittiğimiz zaman böyle bir sihirli değneğin dokunuşuyla her şey birdenbire güllük gülistanlık olmayacak. Olmasını da insanlara anlatamayız. Yani bu karşı hikaye bu olmaz. Bu karşı hikayenin önemli bir faktörüdür. Bence karşı hikaye var olan hikayenin içinde gizli aslında. Yani biz bize yeteriz yerine biz yeniden dünyaya açılıp dünyanın bir parçası olmalıyız. Söylemi etrafında bir strateji geliştirmek gerekir. Bunun için de temel kavram bana kalırsa onarım olacak. Yani sihirli sözcük onarım. Yani AKP iktidarının özellikle ikinci döneminde son 10 senede yaptığı tahribat 4 alanda yoğunlaştı. Bunun en başında adalet anlamında, yani hukuk Yargı tamamen iktidara bağımlı hale getirildi. En son Ayasofya kararı da bunun en bariz örneğidir. Kimsenin bağımsız yargıya güveni kalmadı. Ekonomi feci halde tahrip edildi. Gelir eşitsizlikleri azaldı. Enflasyon yükseklerde seyrediyor. İşsizlik inanılmaz boyutlarda. Bir taraftan dış politikada Türkiye'nin sıfır sorun politikasından sıfır komşu politikasına doğru hızla gidiyoruz. En son bir dahil olmadığımız Ermenistan-Azerbaycan çatışması vardı. Dün itibariyle ona da artık taraf olmuşuz. Bir tarafında düşmanı olmuşuz. Dolayısıyla dış politikanın bir şekilde tekrar bir yeni bir eksene oturtulması lazım. Bir de tabii son senelerde acımasızca giden doğa tahribatlarının nasıl giderileceği konusunda bir şeyler yapmak lazım. Bütün bunları birleştirecek bence sihirli sözcük onarım. Bu fazla şeye gitmeden nasıl bir onarım yapacaklarına dair bir hikaye yazarak ve bu hikayeyle, yani yazacakları bu onarım hikayesiyle tekrar Türkiye'yi dünyanın muteber bir ülkesi haline, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da her tarafta buyur edilen, hiçbir tarafta horlanmayan, her tarafta iş imkanları, eğitim imkanlarının açık olduğu bir ülke vaadi bence iş yapabilir. Burada senin söylediğin o HDP'nin bu şeydeki meselesinde ben HDP'nin üzerlerine gelmedikçe bir zorluk çıkartacağını zannetmiyorum. En son işte Ekrem İmamoğlu'nun seçildiği İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde bunu gayet net gördük. Yani sen de bir şeyler söyle, bu konuda katılıyor musun? Yoksa hani senin söylediğin çok önemli tabii. Yani tekrar güçlendirilmiş bir parlamenter sisteme geç.
Belki orada ikimizin söylediğini şöyle birleştirebiliriz. Yani bu onarım, hani demokrasinin onarımı açısından da parlamenter sisteme geçiş olarak belki bir adım olarak görülebilir. Yoksa dediğin şeyler tabii çok doğru. Yani ekonominin onarılması, sosyal hayatın onarılması ve ekolojinin onarılması şu an önümüzde çok büyük problemler olarak duruyor ve hayati problemler olarak duruyor. Yani işsizlik rakamları, oynanan işsizlik rakamları bile korkunç. Zaten doğa tahribatını hani biz Yeşil Gazete TV'yiz. Yeşil Gazete'de her gün görüyoruz, izliyoruz. Sürekli bir şey var. Yani devlet 18 tane ormanda yaşayan canlıyı öldürmek için ihale açıyor. Yani bunlarla uğraşan bir yapı var. İnsanlar bir taraftan onları korumaya çalışıyor, savunmaya çalışıyor falan. Öyle bir şey var. Zaten adaletin durumu ortada. Yani şu anda kimse buna güvenmiyor. Yani AKP'lerin kendilerinin de güvendiğini düşünmüyorum ben. Mutlaka bir araya adam koyma, bir kart uzatma durumu var. Yani orada da bir sıkıntı var. Kimse yani hani su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar ya, Türkiye'de hiçbir denizde o 100 derecede kaynamıyorsun. İnsanı da bulursan 80'de de kaynatabiliyorsun. Böyle bir durum var. Bunun tabii önlenmesi lazım. Burada hani benim ısrarla parlamenter demokrasi dediğim şey, eğer bu başkanlık sistemi ya da işte Türk tipi hükümet sisteminde kalırsak bu hikayeyi yazacak kişi bir kişi olacak. En nihayetinde.
Tabii ki.
Yani biz seçimler ikinci tura kaldığını düşünelim. Hani oy pusulası elimize aldığımızda bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi olacak, logosu olacak. Bir tarafta da kim varsa onun logosu şey olacak. Bu tabii biraz daha zor bir durum gibi duruyor ama yani AKP'nin de ikna olabileceği bir parlamenter demokrasi arayışı, ama tabii Erdoğan'dan bunun imkanlı olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle AKP'yi demokrasi ikna etmek falan gibi şeyleri hani ben 12-13 yıl önce bırakılması gerektiğini düşünüyorum kişisel olarak. Bırakılmış olmalıydı yani. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Seçim, yani muhalefetin şu anki stratejisi, biz olan bir şeye karışmayalım. Seçimde seçim kazanalım. İktidar olduktan sonra da bu sistemi değiştirebiliriz, değiştirelim gibi bir durum var. Orada bu dünyaya açılma, dünyaya açılmama durumu, hani Z kuşağı birkaç dakika açtık ama baştaki aksaklıktan dolayı şey yapılabilir belki. Burada biz birkaç dakika açtık diyoruz, onu da söylemedik. Biz programların 21 dakika olmasını amaçlıyorduk. O yüzden sürekli birkaç bu 22. dakikaya falan gelince çok konuştuk diyoruz. Bu yeni kuşak, yeni 7 milyon oy ilk defa oy verecek Z kuşağı ve Z kuşağının kalanı, işte benim de dahil olduğum Y kuşağı diye tarif edilen kuşak aslında batıdaki akranı gibi yaşamak istiyor. Batıdaki akranı gibi bir hayat olsun istiyor. Yani her şeyi öyle olması gerekmiyor ama teknolojik imkanlara onun ulaştığı kadar çalışarak ulaşmak istiyor. Yani bir yazın bir iş bulup hem harçlığını çıkartıp hem gidip PlayStation 5 almak istiyor. Ama şu anki Türkiye'deki fiyatlara bakarsak 5 asgari ücretle falan alınabilen bir aletten bahsediyoruz ve bu hakikaten önemli. Yani geçen bir tweet gördüm ve bence hani Z kuşağı da anlamak için çok önemli bir tweetti ve yönetenlerin onu ne kadar anlamadığını göstermek için de şey yazmıştı. Niye biz Türkiye'nin her yerinde farklı otobüs kartlarıyla otobüse binmek zorundayız ki?
Ya çok basit bir şey ama çok merkezi bir şey. Aynı şey yani niye ben Almanya'ya gidemiyorum? Niye ben Yunanistan'a gidemiyorum ki? Niye işte dolar 7 lira, euro bilmem kaç lira ve ben bu hayattan kopuğum ki gibi. Yani ekonominin düzelmesiyle birlikte senin söylediğin bu dünyaya açılma, dünyayla tekrar entegre olma çabasının ben karşılık bulabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Koray, bugünlük de burada kapatalım istiyorsan.
Tamam.
Haftaya pazartesi yerine salı yapacağız galiba, değil mi? İçinden programını bir istisna yapacağız.
Evet, haftaya salı yapacağız.
Salı günü saat 1'de bakalım gündem bize neler getirecek. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.